Sizlerle birlikte mesela nasıl desem Baldi Granny oynayacağız arkadaşlar. Yanımda da kuzenim var. O da araba yarışı oynuyor kız, değil mi?
Evet. Sesini duyabilirsiniz belki.
Bunun sesini kısalım. Arkadaşlar non falan, o normal falan. Şuralardan geç. Şu kamerayı şuraya alalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şuraya alalım.
Sesi geliyordur arkadaşlar belki.
Ama kız.
Bekle kısacağım.
Kız sen. Daha hiç paran yoktu. Aa! Çünkü ona daha yeni başladı arkadaşlar.
Çok güzel bir de.
Aslında benim de hoşuma gitti. Bak altta renkler var.
Hangi rengini seçeyim?
Burada bakın. Aha başlamış arkadaşlar.
Mor rengini seçeyim.
Bak burada şey var. Şu çok. Şuradan şu. Bu iyi. Aa Baldi'ye bak. Baldi yeri. Aa onun yapımcısı burada. Kutu. Devir.
Evet, yarışa başlıyor.
Yarışa başlıyor da. Hırkız. Hırkız. Hırsız hırkız. Kaç. Dı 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 dı. Şurada bir şey var. Arkadaşlar başka modlarında gelmeni Teddy alayım mı? Teddy alınca Granny çıldırıyor ben sana. Aa hani benim oyunum gibi araba yarışı. Bu Teddy'yi alayım ben de arkadaşlar.
Çok komik arkadaşlar, çok komik.
Ya da dur Teddy bırak. Şunu al, bu şey pompalının ucu olmalı. O ne geldi la? Nara? Ödüm patladı. Teddy alayım mı? Alayım mı? Git hadi hırsız. Seni hırsız. Titan Şehir. Arkadaşlar Baldi videosu da çekeceğim. Yapma. Arkadaşlar yakında Baldi videosu da gelecek. Hatta şimdi bile çekebilirim. Değil mi? Bakın şurada bir gizli bölme var yeniden. Bakın. Aa bu da pompalının arkası. Dur ben bunu bir çakayım. Ben bunu ben bir. Ben bunu ben bir. Ben bunu ben bir. Tüm çekmeceleri açık bırakalım. Ne la? Vidala, vidala. Vidalo. Aa Sünger Bob.
Ya.
Allah Allah ya. Kaç kişi?
Sonunda arabanın şeyini gel. Arkadaşlar. Ben şu tutucunun şeyini oynayayım bari. Arkadaşlar. Tuana! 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 Arabanın onun oyununu oynuyor.
Tamam sen oynasana oyunu.
Granny'yi bekledim ben de.
Arkadaşlar ben annem gibi kalacağım. Onlara gideceğim için birazdan gideceğiz.
Şu an burada.
O yüzden
Arkadaşlar biz buradan öldük demektir bu da.
arkadaşlar orada internet yok. Video çekemeyeceğiz. Ancak bize geldiğimiz zaman kadar.
Yo yine çekebiliriz ki. Bu internete çekiliyor.
Aynen. Çekeriz o zaman. Gece falan çekeriz arkadaşlar.
Niye içinde? Gece falan çekeriz.
Çınar ben de buna mı muhabbet çekeyim?
Sana yardım edeyim. Bak bak.
Çınar aslında ben de ne yapabilirim biliyor musun? Aslında ben de muhabbet yükleyip böyle
Ama ben çıktım ya.
nereden?
Tamam.
Muhabbetten mi?
Ya muhabbet ne la?
Muhabbet.
Bu ne?
Muhabbet değil miydi?
Granny.
Senin dediğin muhabbet değil mi? Video çekiyorsun ya.
Güzel.
Ha muhabbet diyor. Ha, Mobizen işte.
Olsun.
Çınar ben de yüklesem mi ki onu?
Mobizenden çekelim.
Böyle araba oyunu falan oynarken çekerim.
Çekemezsin. Niye söyledim mi?
Niye?
Şu an senin kanalın yok.
Açarım işte YouTube kanalı.
Yo, öyle direkt açılmıyor. Bana Talha açtı. Bana Talha açmış arkadaşlar. Talha'yı tanıyor musunuz? 10 videolarını izliyor musunuz? Talha Bayhan. Onun ismi Bayhan. Biliyorsunuzdur. İzliyorsanız abone olun.
Arkadaşlar o zaman siz de girin. Talha Bayhan'ım takip edin siz de.
Arkadaşlar oyun kartalını biliyor musunuz? Ben de oyun kralı koydum. Oyun kartalını biliyor musunuz siz arkadaşlar? Oyun kartalınızı biliyorsunuz. Abone olun. Like atın.
Arkadaşlar bu videoyu çektiğimiz videoyu beğendiyseniz okey işaretine basın.
Abone olun. Like atın. Bildirimleri
Beğenmediyseniz şöyle
İnşallah beğenin arkadaşlar.
okey
Abone olun. Like atın. Benden başladığınız. Arkadaşlar beğeniler, beğeniler, beğeniler sizden, gerisi bizden arkadaşlar.
de zile basılı tutun.
Beğeniler sizden, gerisi bizden arkadaşlar.
Beğenler sizden, gerisi bizden.
Buradaymış kanki, buradaymış kanki, buradaymış kanki, buradaymış.
Arkadaşlar birisi bana bir oyun önerdi.
Öldüm, öldüm bak, öldüm bak, öldüm.
Tamam. Arkadaşlar bana birisi bir oyun önerdi.
Öldüm ya.
Böyle Jolang var. KG2 var.
Arkadaşlar yine reklam.
Colorful Passion var. Kelime incileri var. Granny var.
Ne?
Yedinci Rengi var.
Dayık ya.
Yani böyle boyama oyunu var. Kelime oyunu var. Böyle bakım oyunu var.
Yeniden başladık biz de.
Kelime oyunu var. Kelime inci oyunu. Granny var. Ondan sonra bir de araba yarışı oyunu var.
Bir de iki tane Granny var.
Evet.
Yani iki Granny derken böyle şeyden.
Bir de PUBG var tabii ki.
PUBG, PUBG, PUBG.
Arkadaşlar Hayda'yı biliyor musunuz? Hayday oyun. Tavuk var ya. Arkadaşlar onu yüklesem mi hiç bilmiyorum. Çünkü çıkıp çıkıp duruyor. Reklama karşımı falan Play Store'a dönüyorum. <clears throat> Bir de Candy Crush Saga var. Onu öneriyorum.
Bu ne ki? Arkadaşlar ben de yeniden gizli bölmeye geldim.
Arkadaşlar şunu herkes çok öneriyor.
Bu ne?
Bloons TD Battles.
Oğlum ben. Karga bana vurdu, kaç.
Şuna bunu yükleyelim mi seninle? Aynı Brawl Stars gibi.
Aynen bu Stars gibi.
Brawl Stars, Brawl Stars.
Ya dibimdeymiş.
Şöyle demişim arkadaşlar, Brawl Stars.
Arkadaşlar hemen ben de videoyu durdurup yeniden geliyorum. Bir dakika.